Şimdi Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet eden hadis-i şerifte ne buyuruyor? Hîratullah mineşşuhur şehr Recep. Bak 9 gün kaldı. Recep Şerif bitmeye 9 gün kaldı. Allah'ın aylardan seçtiği ay Recep ayıdır. Ve şehrullah azze ve celle Allah kendine izafe etmiş, benim ayımdır buyurmuştur. Men azzame şehre Recep fakat azzame emrallah. Recep ayına tazim eden Allah'ın emrine değer vermiş olur. Tazim ne demek? Büyük tutmak. Büyük tutmak neyle olur? Büyük tutmak, o ayda günahlardan sakınmak. Mesela Recep'in dışında bir günahlar yapıyordun. Recep ayı geldi dedi, Allah'ımın ayıdır, hürmet edeceğim ben bu aya. Nasıl hürmet ederim? Allah'ımı daha çok sayacağım. Şu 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 günahlara alışkanlığım var. Bunları terk edeceğim ya. Bu tazimdir. Oruç tutarsan günlerinde bu tazimdir. Teheccüde kalkarsan gecelerinde bu tazimdir. Neden? Biraz farklılık göster Recep ayına. Allah benim ayım buyurduysa bir ay için sen de Allah'ın kulusun muhterem. Bir Allah'ımın ayına tazim edeyim demen gerekmez mi? Bu da bize en fazla tevbede yarar. Yani günahları bırakanlara Mevla çok rıza gösteriyor. Çok memnun oluyor. Kendi kârı olmadığı halde bizim kârımız için. Ve men azzame emrallah. Peki Allah'ın emrine haram aylardır. Felâ tazlumû fî nenfusekum. Bunlarda nefislerinize zulmetmeyin, işte günah işlemeyin. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Kendine, nefsine zulüm, günah işlemek anlamına gelir. Allah'ın emrine kim tazim ederse, değer verirse ne yapar? Edhalehu cennetin naim. Naim cennet, nimetlerle dolu cennetlere onu girdirir. Ve evcebelu rıdvânehul ekbera. En büyük rızasını ona helal eder. Vacip kılar. Allah'ın en ufak rızası ayette ne söylüyor? Ve rıdvânüm minallâhi ekberu. Allah'tan gelecek en ufak, oradaki tenvin taklil için. Taklil ne demek? Azıcık bir hoşnut olması bile her şeyden büyüktür. Cennetten de büyüktür. Çünkü neden? Rızasız cennete girilemiyor. Onun için hatta cennete girilse dahi rıza yoksa yine cennette bile olsa insan mesut olamaz. Çünkü neden? Lazım olan hanenin sahibidir. Bilmeyenler hanenin talibidir. Yani ev sahibinin rızalığı ve seni ağırlaması, senden hoşnut olduğunu göstermesi ne yapar? Seni daha çok mutlu eder. Öbür türlü yani yemeğin tuzu az olmuş, yağı çok olmuş, bilmem nesi, şekeri az olmuş. İnsan bundan ziyade kime bakar? Değer verdiği birine misafir gittiyse hoşnut mu, yüzü gülüyor mu, memnuniyet ifadesi var mı, bana kırgın mı, dargın mı? Mesele sahibiyle alakalıdır. Onun için Allah'ın en ufak rızası her şeyden büyüktür. Recep ayına hürmet edene diyor, en büyük rızasını vacip eder. Bak, en ufak rızası her şeyden büyük, bir de en büyük rızası ne kadar acayip olur. En büyük rızası ve hoşnutluğunu Recep ayına değer verenlere, tazim edenlere, işte onun da usulü nedir?
Anlattım. Tazim edilecekse öyle edecek.